Güzel çekiyor. Güzel. Boncuk kızım benim. Gel. Gel.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin Erman.
Aleykümselam Sofi. Hoş geldin İsim.
Hoş bulduk Erman. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Geçiyordum buradan da.
Evet.
Bir selam vereyim dedim. Kolay gelsin dedim. Uğradım senin yanına da. Ne yapıyorsun? Koyunlara mı bakıyorsun İslam?
Ya koyunlara bakıyoruz, kuzuları emziriyoruz.
Evet.
Bakmayan ne var bir tane, onlarla ilgileniyoruz. Gel.
Sürü neredesin? Daha gelmedi mi sürü?
Vallahi bunlar herhalde doymuş.
Ha.
Hısım bunlar doyunca yerlerine girmişler. Yarısı dışarıda. Onları da getireceğiz işte.
Şimdi kurbanlık var mı Isım?
Akşam oldu mu? Ya Hısım kurbanlık 3, 2 tane koç var. Onlar öbür koyunların içinde.
Ha.
Öbür tarafta.
Onları çekemeyeceğiz yani.
Kurban. Gider çekeriz, uzakta değil.
Tamam.
Mazot yakmıyoruz giderken.
Tamam Erman.
Benzin hiç yakmıyoruz. Bu işte garibim benim. Buna ben bakıyorum. Buna.
Anası bakmıyor mu buna?
Annesi bunun hastaydı.
Ha.
Bu yetim. Buna ben bakıyorum. Biberonla. Değil mi kızım benim? Gel. Bak gel benim kızım. Bu Merinos. Bu.
Merinos.
Bu Merinos bu. Merinos.
Belli.
Ana Merinos, baba Akbaş kırma.
Hey maşallah be.
Değil mi benim kızım? Değil mi benim kızım? Bu benim yanımda yat gezer.
Islanmışlar yağmurda ama.
Yağmur yağdı, ıslandı.
Bak bunlar da ekmek yiyecek, yemek yiyecekleri yere çıkmışlar.
Onlar kuru yer diye oraya girdiler. Kuru yeri seviyorlar bunlar.
Ha.
Ahır kuru yer. O da bak.
Ben yabancı geldim ben.
Evet. Bunlar böyle işte. Satıyoruz bunları. Allah'ın izniyle 7 tane ana koyun.
Ha. Evet.
7 tane de kuzu. İşte böyle karışık. O 2 tane şurada büyük. Allah'ın izniyle bundan 14 tane satıyoruz. 14 tane 7 kuzu, 7 ana koyun. 14 tane satılık, satıyoruz.
Satılık var yani.
Evet, koyunlar koça da geldi. Gebe var içinde.
Gebe yani koyunlar.
Gebe, bir aylık gebe olanlar da var. Gecede gelen, biz görmeden gelen varsa vardır yani.
Ha. Koç işlerinde çünkü.
Bu koç işlerinde aynen 3 tane koç var işlerinde. Yani bir yandan emiyor kuzular analarını ama şu koyun geldi. Bir ay oldu öbür tarafta akbaş koyun. Onu biliyorum. Geldi koça.
Yüklü yani hayvanlar yüklü.
Yüklü. Ya bir aylık 25 günlük gebele. Yani adak olmaz.
Evet.
Bunlar alacak adam bakacak bunlara. Biz biraz bakamadık. Ağır kaldık. Acemi geldik bu işe. Daha böyle döndüremedik. Yani şu koyunu şimdi mesela Merinos. Bu koyun normalde bir sırtına bin seni götürsün. Öyle bir koyun olması lazım.
Evet.
Biz bu koyuna yem veremedik. Bakamadık.
Açık konuşmak lazım.
Açık konu. Ben açık konuşurum. Bu koyuna yem veremedik. Bu koyun böyle, bu koyun şu an çok zayıf bir koyun.
Bu koyunun bir sırtına bin, buradan seni Piroğlu'na götürüp getirmesi lazım bu koyun.
Maşallah.
Evet, ikiz yaptı yine de bakamadığım halde. 300 bile yapıyor bu koyun. Senede 3 defa yapma işisi var. Kapasitesi var, bakarsa.
Boğazına verirsen.
Boğazına yem yedireceksin. Koyuna hele şu zamanda kesinlikle ve kesinlikle yem yedirmemiz lazım.
Boğazına bakacaksın yani hayvanın.
Çünkü neden yem yedirmemiz lazım şu an? Emilen koyun. Kuzu emiyor.
Kuzu emziriyor yani.
Kuzu emziriyor bu koyun. 2 tane kuzusu var.
Evet.
Bu koyun yem yemedin mi? Abi böyle karnı yapışık kalır. Değil mi kızım benim?
O kuzular onun musun?
Evet. Bunlar bunun. Padişahı. Değil mi kızım? Bir de kırkımlarımızı iyi yapamadık bu sene. Acemi geldik. İlk kırkımımız.
Evet.
Elimiz yatmadı. Bu sene böyle bir gol yedik bu işte. Allah'ın izniyle. Hayırlısı diyoruz yani.
Hayırlısı inşallah Erman.
Ha, ölüme çare yok.
Yani şu an şimdi sende 14 tane
14 tane 7 kuzu 7 koyun.
7 kuzu 7 koyun var. Ha, öbür sürü de geldi galiba Asım.
Aynen.
Onları da
Onlar da benim sesimi duyuyorlar. Bağırıyorum ya burada.
evet. Onları da bir çekelim.
Sesime gelir alışık. Gel.
Erman sürünün yarısı da geldi.
Evet işte bu sene Allah'ın izniyle 90 tane falan koyun kuzu yaptık. Ama biz şimdi şehire çalışmaya gideceğimiz için bunları biraz kölleyeceğiz. 3-5 tane bırakacağız. Hayvanımız da var. Süt satıyoruz. Peynir, tereyağı, dartı. Yani hayvan işine, büyükbaş işine bakmayı düşünüyoruz. Büyükbaş biraz ağır geldi bize.
Evet. Ben de tereyağı almaya geldim senden.
Evet, tereyağı yaptık Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
Gel, gel kızım gel. Gel. Tereyağı yaptık. Ya Allah'a şükür. Yani meramız elverimli gene iyi, güzel. Ama peşinde insan olması lazım bu iş.
Burada atlaya bak yarısı gelmiş. Yarısı da şu aşağıda mı Erman?
Evet. Var da dağıldılar burada. Kurbanlık koçumuzun biri orada, o boynuzlu koç. Kurbana.
Evet.
Biri de şurada bu dalsız var. Boynuzları yok onun. O da merinos koç. O da dallı merinos. İşte Allah. Uçun. Uçun. Gel. Gel oğlum.
Erman işin adam gel diye ya. <laughs> Sen de çağırsana.
Gel oğlum. Gel. Bu merinos.
Bu musun?
Kurbana Allah izin verse.
Ha, kaç aylık busun? Süt kuzu da mı bu?
Bu kaç aylık diyeyim? Şu an 8 aylık, 7, 8, 7 aylık var. 7 ay. Bir de bu. Be, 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 be. Gel oğlum.
Kıvırcık belli zaten.
Kıvırcık. O da merinos bunlar. Bunları kurban Allah izin verirse satacağız.
Toklu mu bunlar ısım şimdi?
Erkek bunlar.
Erkek.
Koç.
Koç.
Aynen, dişi değil. Gören maşallah desin.
Ha. Erman.
İzleyen maşallah desin.
Maşallah abi. 41 kere maşallah. Cenab-ı Hak nazarlardan korusun. Bereketli kılsın inşallah kardeşim. Sevinirim yani işlerinin rast gitmesine.
Bunları işte hayırlısı Hangi?
Öteki hangi şu mu ısım?
Yok mu?
Bir koç da orada var ya taşa.
Yok, onlar benim değil. Onlar bizim bacanak.
Bak.
Evet ısım. O koçu da bacanağına mı sattın?
Onu sattık. Onun yeri hazır.
Ha.
O şunu sattık. Şu karagözü sattık.
Evet.
Şunu sattık. Orada bir akbaş daha var yünlü.
Evet.
Onu Allah nasip ederse kendimiz kesiyoruz. Allah izin ve ömür verirse.
Allah Allah kabul etsin inşallah ısım.
Amin. Kendimiz kesiyoruz. İşte o teki şu boynuzlu merinosundan o boynuzsuz merinosu satacağız. Bir talibi çıkarsa. Allah'ın izniyle bu kadar yaptık işte. 10 taneyle başladık. 90 tane yaptık bir senede.
Allah nasip etti.
12 tane. He.
Çok bereketli hayvan değil mi ısım?
Evet, küçük altın.
Küçük altın.
Ama peşinde adam lazım. Bunu bir daha söylüyorum arkadaş, bunu izleyen eş dost yanılmasın. Ben yaparım koyun işi. Dipte bu işi atlarsa zarar eder. Para kazanamaz, bir de ömrü gider. Adamı varsa yapsın.
İnsan lazım yani.
İnsansız kesinlikle ve kesinlikle olmaz. Koyunu her gün otlatmadıktan sonra 10 çuvalda yem versen sıkıntı.
Gezecek yani hayvan.
Gidecek abi. Koyun, kuzu böyle bunların, ben işte bunları seviyorum bunu. Hastalık bu bende. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum kardeşim.
Evet.
Hobi, hobi. Para lazım değil bana.
Yok, alırken pahalı alıyorsun, satamıyorsun bilen de.
Hobi. Satarken ucuz satıyor. He, ucuz satıyor.
Yani şimdi geçen cambaz geldi, kaç para verdi senin o 14 tane koyunası?
Abi o 14 tane koyuna 12,5 milyar para verdi. Yani para mı 12,5 milyar?
Yani tanesi 1 milyara bilen,
10 yani tanesi 1 liraya gelmiyor. 900 lira. Biz 2 milyara aldık, 900'e satamıyoruz. 1 milyara satamıyoruz.
yani senden alırken ucuz.
Ucuz.
Ha, ama satarken
Bunu yani bu işi yapacak arkadaşlara da özellikle söylüyorum. Biz 12 yaşından beri yapıyoruz bu çobanlığı. Şöyle bir şey. Yani herkes dışarıdan göründüğü gibi zannetmesin bu işi. Kesinlikle değil. Kesinlikle arkadaşlar, göründüğü gibi değil. Bu emek istiyor. Sabah 7'de kalkacaksın, akşam 10'da eve gireceksin yeri gelirse. Gece de gideceksin. Bak benim 3 tane anasız kuzu var. 24 saat peşindeyim, ilgileniyorum. Gece kalkıyorum, süt veriyorum bunlara.
evet zaten senin sesini duyunca meliyorlar hayvanlar.
Ama şu. Bunun karşılığını alamıyorum. En büyük sıkıntı bu.
Emeğimizin karşılığını de.
Karşılığını alamıyorsak bu işi yapmayacağız yani. Ben de onu öyle gördüm. Heves ettim. Bu kadar biriktirdim. Bunları satacağım. Yani bunları satacağız Allah'ın izniyle. Hevesim kırıldı. Karşılığını alamayacağım. Ama yine de merakım var, bırakacağım 2 tane 3 tane.
İnekler de var senin Erman.
İnek de var. 2 tane inek aldık. Biri yavruladı. Biri de akşama sabaha yavrulayacak. Allah nasip ederse.
Yani köye büyük ümitlerle geldik ama umduğumuz gibi olmadı da yani.
Evet. Olsun. Sağlığımız yerinde elhamdülillah.
Aynen.
Buna çok şükür, bin şükür.
Yani çoluk çocuk bir emek sarf ediyorum bu işe.
Evet, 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 evet.
Yani dışarıdan öyle gözüktüğü gibi
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Beni dinleyen arkadaşlarıma, eşime, dostuma. Bu iş bir kişiyle olmaz. Bu işte böyle kenetlenmek lazım. Adamın aile olarak.
aile olarak mı?
Olmazsan yapamazsın bu işi. Kesinlikle ve kesinlikle bir kişiyle bu iş yürümez. Bunu da not düşeyim yani.
Evet.
Yürümez. Kesinlikle.
Yani 6 oradan, 5 oradan, 3 oradan, 12 oradan toplaya toplaya kuzuladılar bir de bu sene.
Aynen öyle. Bu kadar yaptık.
Kaç?
Evet.
45-50 tane mi kuzu oldu senin?
Evet. 42 tane.
42 tane kuzu oldu diyor. Daha buzalı kuzulayacaklar da var. Öyle ne?
Yine goça geldik oyundan.
Yine goça da geldi. Yüklü hayvanlar. İşte 90-95 tane mi ne oldu diyor. Öyle ne bu şekilde. Böyle yayılıyor. Merası geniş Erman'ın bu şekilde.
Evet. Mera geniş. Mera geniş ama işte emeğimizin karşılığını alamadık.
Ha. Ahır da burada. Kimisi de burada. İşte Erman'ın evde zaten böyle burası.
Evet. Çiftlik bizim bura. Ali Baba'nın çiftliği.
Öyle ne? Ben de tereyağı almaya geldim. Koyun sütünden yapılmış tereyağı.
Bu inek sütünden yaptık. Yanlış bilgi vermeyelim.
İnek sütü diyor. İnek sütünden tereyağı.
İnek sütünden. Şu an koyunları sağmıyoruz. Kuzulara bak yani.
Kuzulara bakıyor koyunlar. İnekler de kuzulara bakıyor hatta.
İnek, evet, inek sütünden de kuzulara veriyoruz. Doğru. Yanlış bilgi vermeyelim. Arkadaşlar yanıltmayalım ortamı.
Yani
Karnımız doyuyor. Sütümüzü, peynirimizi, yoğurdumuzu kendimiz yapıp kendimiz organik yiyoruz. Tek avantajımız o.
köye gelirken hesabımız bu değildi ama.
Ama değildi. Biz 500 tane koyun yapmak için geldik köye. Bu iş göründüğü gibi değil ki yani çok merak edenler, bunu çok merak edenler çok büyük düşünüp taşınsın yapsın. Bir kere düşünüp yapmasın yani. 40 kere düşünsün, bir kere yapsın.
Aynen. Ya çünkü dediğin gibi çok kendinden fedakarlık ediyorsun. Çok kendinden çok fedakarlık ediyorsun yani.
Çok. Bu işe bağlayacaksın.
Evet.
Hani bu işte ben 4 sene dişimi sıkarım diyorsan, 4 sene 5 sene dişimi sıkarım diyorsan, kendine güveniyorsan gir.
Biraz da kenarda paran olması lazım yani.
Ha, burada paran olacak. Paran yoksa bitiksin. O da önemli.
Burası komple senin kapalı. İşte akşamları böyle buraya serinlikte koyuyorsun kendin bakamadığın zaman.
Yo, ben sabah 7'de çıkıyorum. 7'de bu ahırın kapısını açıyorum. Burası 12 dönüm kapalı alan. 12 dönüm.
Evet.
O alanın içinde bunlar burada saat 10'a 9'a kadar duruyor. 9'dan sonra meraya salıyor, mutlu. İşimiz bu şu an için. Ama biz şimdi işe gireceğiz. Bir işe, iş teklifi geldi bize. O yüzden bunlar burada rezil olmasın diye bakacak yok. Kimse bakıcı bulamadık. O yüzden ne yapalım? Bir kısmını elden çıkaracağız.
Hayırlısı olsun kardeşim.
Ufak ufak parsel parsel büyüyeceğiz.
Evet kardeşim. Rabbim utandırmasın inşallah. Geldin tabii. Umduğun gibi olmadı. Ama yine bayağı sürü yaptın öyle o şekilde kendine.
Yaptık. Her hevesimizi aldık. Biz bu işi öğrenmiş olduk.
Aynen. Bu işte öğrenmiş olduk.
Bu işi öğrendik yani.
Yani bak kendi delme çatma üzeri branda çadır yaptı.
Bir
Ahı yer yaptı.
yer sıkıntı yok. Yer budur. Yer koyun yeri bu şekilde oldu mu sıkıntı yok bizim burada.
Evet. Yani
Burası Kars değil, Ağrı değil.
üzeri brandayla kapalı.
Burada koyunun üzerine yağmur yağmadıktan sonra sıkıntı yok.
Aynen. Bu kışı bu şekilde çıkarttım burada.
Evet.
Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Erman, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı kardeşim?
Vallahi tüm bizi dinleyen gönül dostlarına içten içten söylüyorum yani. Bu işi 40 kere düşünsün, bir kere yapsın.
Aynen. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu işte zarar etmek de var yani. Bunun yiyeceği bu sene Allah bizim yüzümüze gülmedi pek.
Aynen var.
Kış çok oldu. Çok gidirdik biz cepten.
Aynen.
Yani koyun karda da koy varım ben diyenler koy varamadık işte.
Evet.
Yerde 1 metre kar oldu bu sene. 1 metre karda nereye koy varacağız koyunu? Koy varamadık. Yani herkese söylüyoruz işte bu işi düşünüp taşınıp yapmak lazım. Bu göründüğü gibi bir iş değil yani. Meşakkat isteyen bir iş.
Aynen.
Ölüsü olur, bunun sakatı olur, bilmem nesi olur. Anası bakmaz, peşinde gezeceksin. Kendi çocuğuna bakar gibi bakacağım bunun üstüne.
İlgileneceksin yani.
İlgilenmedim mi hiçbir hiçsin yani, bitiksin. İlgi isteyen bir iş bu iş.
Aynen. Hayırlı akşamlar diliyorum kardeşim. Kolay gelsin sana.
Sağ olun size de eyvallah.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Saman alıyorsun.
Samanlık burada ondan.
Tamam. Attın mı samanını? Ha.
Samanı aldık, yemi de aldık, yeter burada.
Sırtına yüklen çiti kanka.
Çit. Ya güzel. <laughs> Ya ben yabancı mı diyorum?
Hey maşallah. İneklere bak. Allah nazarlardan korusun inşallah. Nazar değmesin.
Bu yavruladı.
Çok aslar.
3 ay oldu. Bunun yavruladı.
Evet.
Erkek buzağısı var. Alt tarafta ahırda o da.
Evet.
Orada da bir 50 havaş hayvanımız var.
Maşallah.
Orada ahırda. Bu bizim işi aşaması bu yavrulayacak. Bu benim kankim değil mi kızım? Bundan iyi anlaşıyoruz biz değil mi kızım benim? Bu benim kızım. Yakışıklı kızım benim. Gel. Daha burada hareket ediyor şu an. Bakın şurada oynuyor mübarek hayvan. Bak burada.
Hissediyorsun yani elini.
Hissediyor. Bakın burada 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 bak burada.
Evet evet, tekme attı.
Evet tekme attı. Burada benim kızımın yavrusu.
Maşallah.
Maşallah benim kızım akıllı kız değil mi kızım?
Allah nazarlardan korusun.
Yemini verecek.
Tekrar maşallah diyorum.
Buradan yemini veriyoruz. Buradan. Buradan yemini veriyoruz bunlara. Değil mi kızım benim? Buna sağdığımız için süt yemini fazla veriyoruz. Ona az veriyoruz şu an. Yerli şişti biraz hayvanın memeleri. O yüzden çok süt yapmasın, sıkılmasın hayvanı diye az veriyoruz. Ya buzağı olunca çok vereceğiz.
İnşallah.
Allah nasip ederse, olur hasas olursa o zaman buzağı yine Allah nasip ederse sağacağız yine.
Ölmezsek sağ kalırsak. Bunu böyle çekiyoruz. Buradan çeviriyoruz. Sonra işlemimize hayırlısıyla.
Örümcek ağları da var be.
Örümcek ağı olur abi. Ahırda illa örümcek giremediği yer yok. Evde bile örümcek oluyor yeri geliyor. Evimizde de oluyor örümcek yani. O da bir Allah'ın hikmeti. Buradan bunu açıyoruz, çalıştırıyoruz ve bir telefonumu bir tutuver aşağı ineceğim çünkü. Maşallah, maşallah ineğimiz haylaz bir inektir mübarek. Bize hiçbir garezi yok ama hayvanın. Temiz olacak memeleri.
Evet, yıkadın.
Bunu takıyoruz. Bismillah diyoruz takarken. Bol bereketli olsun diye besmele çekiyoruz.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Besmelesiz iş yaparsak bu işten kazandığımızdan hiçbir şey anlamayız.
Yiyene içene de şifa olsun değil mi?
Evet.
Besmeleyle.
Besmele yiyenden içenden şifadır. Bunu benim için.
Evet, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şimdi böyle
Nasıl akıyor süt?
ben de burada böyle oturuyorum bu saatte. Böyle sağıyoruz. Yani hani süt 5 lira, süt 4 lira çok.
İneğimiz böyle sağılıyor arkadaşlar. Bakın buradan su akıyor maşallah. Parmak gibi süt akıyor.
Elle sağma devri bitti artık.
Aynen.
Bitti. Lüks. Her şey lüks.
Rabbim nazarlardan korusun. Sütünü bereketli kılsın inşallah.
Amin.
Yiyene içene şifa olsun.
Aynen.
Tekrar maşallah diyoruz arkadaşlar. Siz de oradan maşallah deyin.
Abi maşallah demeden geçmeyelim.
Aynen.
Maşallah diyelim.
Bakın Erman ahıra girdi. Besmele çekti. Öğlene çalışıyor yani burada. Bereketli olsun. Yiyene içene şifa olsun diye. Bu şekilde. Alperen bakıyor musun sen de bu hayvanlara?
Alperen'e eğitiyoruz bakalım.
Aynen. Örümcek ağları var ama buralarda.
Abi örümcek ağı her yerde o. Devamlı alıyoruz onlar da yine mübarek hayvan yapıyor. Eski ev olduğu için üstü.
Bak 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 kendi kendine tekme atıyor.
Evet.
Bak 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 ne yapıyor?
Evet kendine iyi oldu.
Bu da kendi kendine.
Aynen.
Güzel.
Bir doğursa da çeksek değil mi?
Abi olmaz mı? 2-3 kilolar.
Aynen.
Bak arkada da meme var iki tane daha. 6 tane memesi var.
Yok.
Bir tane alabilir miyim baba? 6 tane memesi olduğundan iki tane.
Ateş.
Buzağımızı da böyle ne emziriyoruz yani.
Ateş bu ne adı? Ateş.
Ateşimize.
Ateş bu. Değil mi oğlum benim?
Maşallah. Nazar değmesin maşallah.
Amin diyelim nasıl?
41 kere maşallah.
Oh adam, adam oğlum benim. Bitti.
Mama bitti.
Mama bitti hadi. Sabah sabah hadi bitti. Hadi bakayım lan yürü. Lan şey yapma be.
Sütümüzü de aldık şimdi arkadaşlar. Taze sıkılmış, sağılmış sütümüzü. Biz de buzağıya ortak olduk bu akşam.
Taze sıkılmış, sağılmış sütümüzü de aldık.
Organik.
Organik inek sütümüzü.
Organik şimdi sağ.
Hemen yani ineğin memesinden aldık gibi bir şey oldu.
Evet. Süzmedim.
Sıcacık şu an yani. İneğin sütünü de aldık şu an, sıcacık sağılmış taze sütümüz. Sağ olsun Erman. Kardeşim hayırlı akşamlar. Allah'a emanet ol.